Hava çok sıcak. Niloya ve arkadaşları sırayla havuza atlıyorlar. 1, 2, 3. Hazır mısın Niloya?
Hazırım.
Hop.
Çok eğlenceli arkadaşlar. Siz de atlayın. Hemen atlayın.
Mini Mouse, sıra sende. Hazır mısın?
Hazırım, çok heyecanlıyım. Ben de serinlemek istiyorum.
3, 2, 1, hop.
Aa, çok güzel.
Çilek Kız, sıra sende. Hazır mısın? Hazırım, hazırım. 3, 2, 1, hop. Ayıcık, sıra sende. Hazır mısın?
Çok heyecanlıyım. Sabırsızlanıyorum.
3, 2, 1, hop. Pepee, sıra sende.
Sonunda sıra bana geldi.
Hop. Evet arkadaşlar, nasıl?
Çok güzel. Havuza bayıldık. Hep beraber yüzelim arkadaşlar.
Hep beraber yüzmek eğlenceli mi çocuklar?
Evet, çok güzel.
Şimdi abiniz sizi sırayla havuzda gezdirecek. Sıra Niloya'da. Hop. Derinlere gidiyoruz. Teşekkür ederim abicim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, Niloya geldi. Sırayla havuzda gezecekler. Sıra kimde? Tahmin edin. Sıra ayıcıkta. Hop. Ayıcığı da abisi gezdiriyor. Havuz çok güzelmiş. Havuzda gezmek de çok eğlenceliymiş. Çok. Evet, ayıcık da geliyor arkadaşlar. Sıra kimde? Hop.
Ben geldim, ben geldim.
Sıra Mini Mouse'da. Abisi Mini Mouse'u da gezdiriyor.
La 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 la.
Mini Mouse gelmek üzere.
Çok güzelmiş. Teşekkür ederiz. Gezmek de çok eğlenceliymiş.
Pepee, hazır mısın?
Hazırım.
Pepee'yi de abisi gezmeye götürüyor. Hop.
Oo, bayağı derinlere açıldık arkadaşlar. Ama bu ufak tekne gibi küvetin içinde gezmek de başka bir şeymiş, başka güzelmiş. Hop. Evet, Pepee de geldi. Sıra kimdeydi? Kim kaldı arkadaşlar? Kim havuzda yüzmedi? Tabii ki Çilek Kız. Çilek Kız, hazır mısın?
Hazırım.
Çilek Kızı abisi şimdi havuzda gezdiriyor.
La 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 la.
Evet, Çilek Kız da geliyor. Nasıl geçti Çilek Kız?
Harikaydı.
Hop, seni de alalım. Şimdi hep beraber yüzmek ister misiniz?
Olur, çok isteriz.
Hop. Hadi yüzün bakalım. Niloyacığım sen de atla bakalım. Hop.
Çok güzel yüzüyoruz. Yüzmeyi de öğreniyoruz.
Yaz bitmek üzere arkadaşlar. Son günlerinizi değerlendirin.
La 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 la. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.